Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir meze olan humusun yapımını göreceğiz. En kolay, en pratik şekilde ipek gibi çok lezzetli, harika bir kıvamı var. Nasıl hazırlamışım? Buyurun yapımını görelim. Öncelikle iki su bardağı haşlanmış nohutu alıyoruz. Soğuduktan sonra kabuklarını soyuyoruz. Örnek olarak birkaç tanesini gösteriyorum. Bu şekilde hafif elinizle sıkıştırdığınızda kabukları kendiliğinden soyulacaktır. Şöyle hafif kaydırmanız yeterli. Evet, ben önceden iki su bardağı haşlanmış nohutu hazırladım. Şimdi blenderımızın içine alıyoruz. üç diş sarımsak ekliyoruz. Bir tane büyük limonun suyunu hazırladım. Yaklaşık küçük bir çay bardağı. Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım çay bardağı su, iki yemek kaşığı dolusu tahin, yarım çay bardağı zeytinyağı. Kapağını kapatıyoruz. İpeksi bir kıvam alana kadar yaklaşık bir iki dakika karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi kabarmış, puf puf olmuş. Görüyorsunuz, gayet güzel ezilmiş. Şimdi uygun bir tabağın içine alabiliriz. Evet, bir spatula yardımıyla güzelce tabağımıza aktaralım.
Üzerine bir tutam toz sumak ve pul biber serpiştiriyoruz. Zeytinyağında kırmızı toz biber ve biraz haşlanmış nohut hazırladım. Şöyle kavurdum hafif kırmızı toz biberi yakmadan. Onu da üzerine gezdiriyoruz. İster sıcak ister soğuk yiyebileceğiniz çok kolay, pratik bir meze oldu. Üzerini güzelce düzeltiyoruz. Bir tutam doğranmış maydanoz serpiştiriyoruz. Görüntüyü görüyorsunuz. Gayet güzel ve kolay hazırlanan şık bir meze hazırlamış olduk hep beraber. Mutlaka deneyin. Buraya kadar da izlediyseniz, videom faydalı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.